Herkese merhaba. Bu videodaki dersimizde gözden geçir ve görünüm sekmelerine bakacağız. Görünüm sekmesindeki birkaç seçeneği bir önceki videolarımızda işlemiştik, bahsetmiştik. Burada da kalan seçeneklerimize bakacağız. Gözden geçir sekmesine geliyorum. Öncelikle bu sekmeyi işleyebilmem için bir metin çıkaracağım kendime. Eşittir rand dedim. Parantez açıp 5 diyorum ve parantezimi kapatıyorum. Enter'a bastım. Yazım denetleme grubundaki düzenleyici giriş sekmesinde düzenleyici grubunda işlemiştik. Tekrardan işlemeyeceğim. Düzenleyici kısmını görmek isterseniz o videomu izleyebilirsiniz. Yazım denetimi ve dil bilgisi de tıpkı düzenleyici gibi yanlış olan seçeneklerinizi, kelimelerinizi çıkarıyor. Yanlış kelimelerimi bana gösteriyor. İstersen bir kez yok sayabilirim. Tümünü yok sayabilirim. Yani belgede karşıma çıkan bütün yanlış, altı çizili yanlış kelimeleri yok sayabilirim. Ya da sözlüğe ekleyebilirim ama yanlış kelimeyi sözlüğe eklemek mantıklı değil. Farklı bir kelime olabilir. Yemek ismi olabilir, bilinmeyen bir yemek ismi ya da isminizi doğru yazmamış, doğru telaffuz etmemiş olabilir. O zaman sözlüğe ekleyi kullanabilirsiniz ama şu durumda kullanamayacağım. O yüzden düzenleyiciyi kapatıyorum ve eş anlamlardan devam edelim. Bir kelime seçelim eş anlamlar için. Çevrim içini seçiyorum, eş anlamları tıklıyorum. Benzer bir sonuç bulamadığını söylüyor. Örnek kısmında arayalım. Tekrar şöyle eş anlamlar diyorum. Örneğin eş anlamlısı mesela, faraza, söz gelimi, yani örnek yerine, örneğin yerine bu kelimeleri kullanabileceğimi söylüyor. Hasılı, söz gelimi, açıkçası, söz gelişi gibi internetten araştırmasını yapıyor ve eş anlamlarını çıkarıyor. Boş alana tıklıyorum ve sözcük sayısını açıyorum. Yine sözcük sayısı penceresini işlemiştik. Özellikle durum çubuğunda sözcük kısmına tıkladığınız zaman o belgeyle alakalı size istatistiklerini veriyor. Kaç sayfa var, sözcük olarak kaç sözcükçe çalıştınız, karakter boşluklu boşluksuz kaç karakteriniz, kaç paragrafınız ve kaç satırınız var. Bunun size sayısal ifadesini veriyor. İsterseniz durum çubuğundan ulaşabilirsiniz. İsterseniz de gözden geçir sekmesinde sözcük sayısını kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz bütün seçeneklerin kısa yol tuşları mevcut. Kısa yoldan ulaşabileceğiniz yerler mevcut. Sesli okumadan devam edelim. Yeni eklenen seçenekler arasında benim en sevdiklerim arasına girdi. Birincisi de biliyorsunuz giriş sekmesindeki dikteydi. Şimdi gözden geçir sekmesinde sesli okumayı kullanacağız. Yazdığınız yazıyı blokluyorsunuz ve sesli okumaya basıyorum.
Video, size görüşünüzü kanıtlamak için güçlü bir yol sunar.
Ve okumaya başlıyor. Bence harika bir seçenek.
Çevrimiçi videoya tıkladığınızda, eklemek istediğiniz videoya ait ekleme kodunu yapıştırabilirsiniz.
Çok sevdim ben. Okuma hızını ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha hızlı, daha yavaş ya da orta seviyede, yani normal seviyede okumanızı yapabilirsiniz.
Yazabilirsiniz. Word, belgenizin profesyonelce üretilmiş görünmesini sağlamak için birbirini tamamlayan üç bilgi,
Burada durduruyorum.
Ve iptal etmek istersem ya da artık yeterli diyorsam çarpıdan çıkabilirim. Çevir ve dil seçeneklerine bakalım şimdi de. Bir tane kelimemi imlecime koyuyorum ve çevire tıklıyorum. Seçimi çevir ya da belgeyi çeviri kullanabilirmişim. Seçimi çevir diyorum. Bir imlecimi koymuştum zaten. İmlecimi koymak yetmiyor sanırım. Bloklamam gerekiyor. Blokladıktan sonra tekrar çevir diyelim isterseniz. Seçimi çevir diyorum. Yukarıdaki kaynak dilim doğru fakat hedef dilim Türkçe değil. Burada çevirmesini istediğim dili seçiyorum. İngilizceyi seçelim ya da Almancayı seçiyorum. Şimdi İngilizceye bakıyorum hemen. Evet, buldum. İngilizceye çevirdim. Ekle dediğiniz anda for example, yani örneğin yerine İngilizce halini getirdi. Çarpı diyerek kapatıyorum. Tekrar çevire girelim. Belgeyi çevir diyorum bu sefer. Tüm belgemi kaynak dilimi Türkçe yapıyorum. Evet. Hedef dilimi de İngilizce yapıyorum. Biraz yukarılara gitmem gerekecek sanırım. Evet. Çevire tıkladım. Bakın tüm belgemi İngilizce olarak çevirdi. Evet, tekrardan gözden geçir sekmesine geliyorum ve açıklamalar kısmından devam ediyorum. Excel'de açıklamalar kısmından bayağı bahsetmiştik ama buradaki kullanımıyla Excel'deki kullanımı tabii ki bir değil. Herhangi bir kelimemin yanına imlecimi koyuyorum ve yeni açıklama ekle diyorum. Burayla alakalı bir açıklama konuşma başlatacağım. Açıklama ekleyeceğim. İngilizceye çevrildi diyelim. Göndere tıklıyorum. Yanıtlamak isterse karşıdaki ya da siz yanıtlayabilirsiniz. Ya da buradan çıkış yapıyorum. Açıklamalarım şu an eklenerek devam ediyor. Önceki açıklamama, sonraki açıklamama bakıyorum. Açıklamaları göster ya da gizle diyerek belge içerisindeki bütün açıklamalarınızı görüntüleyebilirsiniz. Şu an göster komutunda tıkladığım zaman da gizleniyor. Ama açıklama olup olmadığını nereden anlayacağım? Tabii ki hemen paragrafımın yanında açıklama ekleme baloncuğu var. Buradan anlıyorum ki bu paragrafta bir kelimeye açıklama eklenmiş. Bu menüde bahsedeceklerim bu kadardı. Görünüm sekmesine gelelim şimdi. Burada görünümler diye bir grubum var. Görünümler grubunu size durum çubuğunu anlatırken bahsetmiştim. Bakın odak modu, okuma modu ve yazdırma düzeni, aynı şekilde web düzeni. Sayfayı nasıl görüntüleyip nasıl çalıştığınızı seçiyorsunuz burada. Okuma modunda da çalışabileceğimi gösteriyor. Ya da aşağı kısımdan normal düzene geliyorum. Yazdırma düzenine geldim. Web düzeni, ana hat veya taslak görünümde çalışabilirsiniz. Odak kısmını da yine bahsetmiştim. Odak görünümüne geçebilirim. Pardon.
Şuradan sayfamı düzelttim. Tam ekran okuyucu kısmına gelerek de bu şekilde de çalışabilirsiniz. Tam ekran okuyucuyu kapat diyerek çıkıyorum. Tekrar görünüm sekmesine gelelim. Dikey ya da kitap sayfası şeklinde görüntüleyebileceğinizi söylüyor. Burada sadece belgenizi görüntüleme ayarlarına bakıyorsunuz. Cetveli aktif duruma getiriyorum ya da iptal ediyorum. Kılavuz çizgileri ekliyorum ya da iptal ediyorum. Gezinti bölmesini açıyorum ya da kapatabilirim. Küçük resimler şeklinde görüntüleyebilirsiniz. Aynı PowerPoint programında olduğu gibi ya da iptal edebilirsiniz. Yakınlaştırma seçeneklerini kullanabilirim. Kitap sayfasını, bakın yakınlaştırma seçeneklerini kullanamıyorum. Kitap sayfasını dikey çevirdikten sonra yakınlaştırma seçeneklerine gelebilirsiniz. Bir sayfa, birden çok sayfa, sayfa genişliği, %100 ya da yakınlaştırdan daha fazla, daha az seçeneklerini kullanabilirim. Ben her zaman ne yapıyorum? Kontrol yardımcı tuşuna basılı tutarak tekerleğimi çeviriyorum. Aynı bu şekilde. Şimdi pencere grubundan devam ediyorum. Pencere grubunda yeni pencere diye bir bölümüm var. Yeni pencereyi kullanabilmemiz için iki tane sayfa açacağım şimdi. Tam net anlayabilmeniz için boş sayfa diyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyelim. Birinci belgemde İngilizce bir metin var. İkinci belgemde de sayısal ifadeler kullandım. Birinci belgeme geliyorum. Gözden geçir sekmesinde, pardon, görünüm sekmesinde yeni pencereyi tıklayacağım. Burada aynı belgenizden, çalıştığınız belgenizin kopyasını alıyorsunuz aslında. Hiçbir farkı yok. Birine ne yaparsanız diğerine de aynı şey olacak. İkizini açmış gibi düşünebilirsiniz. Ne işime yarıyor peki bu? Çok sayfalı bir işte çalışıyorsanız, atıyorum 500 sayfa, 100 sayfalık bir belge var. İlk sayfalarda sorularınız var. Sonraki sayfalarda da çözümü ya da şıklarınız var. Doğru şıklar işaretli. Ben aynı pencerede görüntülemek istiyorum. Aynı ekranda görüntülemek istiyorum. O yüzden nasıl yapacağım? Görünüm sekmesine geldim. Burada yeni pencere aç dedikten sonra tümünü yerleştir diyorsunuz. Şimdi ben iki ekranla çalıştığım için bir diğer yandaki ekranıma eklendi. Buraya taşıyorum açtığı pencereleri. Normalde siz tek, tek ekranla çalıştığınız için gelecektir. Şimdi birinci belgemde bakın birinci belgem, ikinci belgem. Birinci belgemde ya da ikinci hiç fark etmez. Sayfanızı birinci sayfaya görüntülüyorsunuz. İkinci belgeye geliyorum. Numaralandırdığım ikinci sayfamı görüntülüyorum. Böylelikle aynı belge üzerinde çalışırken işlem yapabilirsiniz. Şimdi bunun teyidini yapalım. Buraya bir şeyler yazıyorum.
İkinci belgeme geliyorum. Bir diyor ama ikinci diye telaffuz ediyorum. Yukarı doğru çıktığınızda bakın aynı şey ikinci belgeye de oluyor. Burada ne yaparsanız diğer belgenize de aynı şey uygulanmış oluyor. İkiz belge gibi düşünüyorsunuz bunu dediğim gibi. Bir belge içerisinde iki farklı şekilde çalışabilirsiniz. Sayfaları görüntüleyebilirsiniz. Tamamen bu görüntüleme ayarı ve bence çok da kullanışlı. Bir belgeyi kapatmanız yeterli. Kaydetme işlemi yapmanıza gerek yok. Zaten diğer belgeye de aynı işlemler uygulandığı için tekrar bir işlem yapmama gerek yok. Şimdi böl seçeneğine bakalım. Böl de sayfanızı bölmeyi sağlıyor. Yani yeni bir belge oluşturmuyor da çalıştığınız sayfayı ikiye bölüyor. Şimdi üstteki sayfada bakın şu şekilde en üst paragrafımı görüntülüyorum. Alttaki sayfada da sayılarımı görüntülüyorum. İsterseniz bölme alanını aşağı veya yukarı taşıyabilirsiniz. Burada tamamen görüntüleme yapıyoruz yine. Belgeden kopya almadık. Sadece belge içerisinde bir bölme işlemi yaptık. Bu kesmek ya da sayfayı bölmekle ilgili bir şey değil. Tamamen görüntüleme ayarı. Bölmeyi kaldır diyerek bölmeden kurtulabilirsiniz. Tekrar böl diyebilirsiniz. Bölmeyi kaldır diyebilirsiniz. Şimdi pencere grubunu da bitirmiş olduk. Böylelikle gözden geçir ve görünüm sekmesini işlemiş oldum. Word'ün son konularıydı bunlar. Giriş, ekle, çiz, tasarım, düzen, başvurular, gözden geçir ve görünüm sekmelerine baktık beraber. Word'ün arayüz tanıtımını işledik. Neler yapabileceğimize baktık. Şimdi bu video serisi temelden ileri seviyeye kadar, Word'ün temelden ileri seviyeye kadar ki konularıydı. Bu oynatma listesini bitirdikten sonra Word ile ilgili ben çalışma yapmak istiyorum, uygulamalar yapmak istiyorum derseniz Word uygulama örnekleri oynatma listesine gidiyorsunuz ve orada uygulamalarımız var. Word'de yapabileceğiniz örnek dilekçe yazımı, CV oluşturma, tablo oluşturma, kurs bitirme belgesi. Yani Word'de yapabileceğiniz uygulamalar yapacağız beraber. Böylelikle öğrendiğimiz her şey rahatlıkla oturacaktır. Dediğim gibi bu video serisinin son videosuydu bu. Bu video bittikten sonra eğer Word ile alakalı uygulamalar yapmak isterseniz Word uygulama örnekleri oynatma listesinden örnek uygulamalarımıza bakabilirsiniz. Böylelikle temelden ileri seviyeye kadar Word eğitim serisini bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.